Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz izin var ve benim annem şu an evde çalıştığı için gidemiyoruz. Şu an beni görüyor musunuz? Böyle sweatshirt giydim. Bunlar Esvavak'tan bu arada. <laughs> Ve esnetik asla olamam. Ve <laughs> altıma da aha bak benim bacaklarım niye tutma işte. Bunu giydim altıma da. Ve şu an kaşlarım çok yukarıda. Kaşlarım ne ya? Kirpiklerim çok yukarıda ve makyajlı gibi gözüküyorum. Ama kesinlikle makyajlı değilim. Çünkü makyajı hiç sevmiyorum. Böyle bazı videolar izlediğimde böyle benek benek oluyor suratlarımız. Bu arada şimdi size göstereceğim. İşte bunu annem ördü. Ben de kendime şu an takma saç örüyorum. Şuna bakar mısınız çanta? Şu an kaç kiloyum merak ettim. Ay, gerçekten şu an merak ettim. Tamam hadi basıyorum. Niye gözükmüyorsun? Gördünüz mü arkadaşlar, bir dakika. Ay, 39.5. Ah. Arkadaşlar bu arada dışarı çıktığımda da video çekeceğim. Ama tabletimi alamıyorum ki. Ama artık YouTube'a önem vereceğim. Ama arkadaşlar derslerimize de önem vermemiz lazım. Onları unutmayacağız. Almanya'ya gidince arkadaşlar bol bol ders yapacağım. Sonra da oyun oynayacağım. Çünkü Almanya'da bana güzel planlar var. Patlamayan balon var ya arkadaşlar. İçine su dolduruyorsunuz, üstüne yatıyorsunuz, yatıyorsunuz. Sonra Almanya'da oluyor. Sonra trambolinimiz var. Bizim bir tane oyun parkımız var. Bizim yalnız o bizim. İşte bahçede bir tane oyun parkımız var. Trambolinimiz var. Orada kumlarımız falan var. Salıncağımız var. Sonra işte mangal da var orada. Sonra işte havuz almış teyzem bana. Burada var bir tane havuz ama küçük. O büyük artık yani tatil planımız. Teyzemin bana dididim mi dedim ben daha demin. Çünkü ben teyzeme didi diyorum. <laughs> Ağzım alışmış. Ya burada niye çok çirkin gözüküyorum ekranda ya? İşte teyzemin aldığı bana havuzdaki suya düştü o tatil planı. <laughs> Tıp tıp. Çok sıkıldım. Çok sıkıldım. Dım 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 dım. Heh, giydim anne ben çoktan. Ama çoraplarımı giyeceğim. Ben o zaman sweatshirt'ümü çıkarayım. Çok sıcak ama ya. Neyse görüşürüz. Ben video çekeceğim zaten, merak etmeyin.